Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir San Andreas Multiplayer Roleplay sunucusu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Rodeo R P G'ye girdik. Rodeo R P G'ye girdik. Sunucumuz dün açıldı, Cuma günü. Fakat ben sunucunun videosunu bugün cumartesi çekiyorum yani. Şimdi arkadaşlar giriş ekranımız bu şekilde. <clears throat> Oğlum sesimiz de değişti. Allah'ım. Bogdan Novikov'u seçiyorum ben. Ee, heh, seçildi. Merhaba Bogdan Novikov. Karakter ayarlarını şu anda yapılandırıyoruz. Devam edelim. Ne diyor? Cinsiyetimizi seçelim arkadaşlar. Erkek yaptık. Cinsiyetimizi erkek olarak belirleyelim. Ten rengimiz beyaz tabii ki de her zamanki gibi. Şöyle beyazı seçiyoruz. Lütfen karakterin ya ve adam geçiyor aşağıda. Karakterimizin yaşı yirmi beş olacak. <coughs> Tabii ki de standart olarak Rus oluyoruz arkadaşlar. Karakter uyruğu Rus. Ahmet Bozkan sonra kafe seçme menüsüne yönlendirilsin. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Şuradan bir skin seçelim hemen. Bunlar yeni skinler mi? Aynen, bunlar özel skinler. Özel kıyafetlerden e, hangisini seçelim? Ya çok şey uğraşmak istemiyorum. Ben bir tane alacağım da. Almışken güzel bir tane alalım diyorum. Bizim kullandıklarımız var mı böyle? Ona bakıyorum böyle eskilerden. Kullandıklarımdan biri yok herhalde. Yine de bir bakıyorum. Tamam, bunlar orijinallere döndü sonra şunu. Bunlar orijinal. Tamam, orijinallere gerek yok. Şuradan bir tane hemen kaçıralım ya. Al şunu mesela, salla. Şuradan bunu aldık. Evet. Şu anda bin dolar ile bizi başlattı arkadaşlar. Taksici mesleğinin orada oyunumuza başladık. Sunucuda on altı kişimiz var. I D'miz sıfır oldu. Sunucu arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Foruma gayet çok güzel bir sunucu. Modunu şimdi bakacağız, kontrol edeceğiz. Karakter yazalım bir öncelikle. Karakterimiz işte yani bu normal bilgiler. Zaman. Tamam. Soru soruruz sonradan. Tahmini yumruk gücümüz demek falan filan. Vücut tamam, kas falan filan var. Güzel. Öncelikle sunucumuz iyi. Şurada e, iş yeri var. Ne var iş yeri olarak burada? Neymiş burası? Santos Taxi Station da bu geriden okunmuyor mu? Evet. Biraz uzaktan okunması lazım. Bayağı bir yakınlaşmamız lazım. Onu düzeltirler diye düşünüyorum. Bayağı bir uzak, uzaktan okunmuyor yani. Bayağı bir yakınına girmek lazım. Şimdi araç kiralayacağız. <clears throat> Bunlar kiralık motorlar mı?
Öncelikle buradan bir telefon falan alalım. Bu işlemi satın al komutuyla başlıyoruz. Satın al yazalım. Şimdi e, benzin bidonu herhalde buradan alamıyoruz, bir dakika. Maskemizi alalım bir tane, ne olur ne olmaz. O her türlü lazım olacak çünkü. Dönelim arkamıza. Arkamızdaki şeye geçelim. Burada ne var acaba? Tamam, büyük ihtimal burası elektronik mağazası, değil mi? Elektronik eşya mağazasıymış. Aynen, tamam. Buradan şimdi satın al yazalım ve telefon hat telefon alalım iki yüz dolara. Tamam. Telefon hattı alalım. Bir tane telsiz alalım. Ve dört yüz dolarımız kaldı. Evet, şimdi meslekler hakkında bilgi alma var mı? Meslek yok. Mesela meslek yazalım. Ha, meslek diye bir şey yok oğlum. Bunlar kiralık araçlar. Bunlar kirala. Motor. Nasıl çalıştırıyoruz? Y tuşuyla çalıştırıyoruz, evet. Farları açı açılmıyor farlar. Maalesef ait değil. N harfiyle silah alıyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi abi, öncelikle bir sunucunun haritasını gezelim. Burası ehliyet alma. Aynen. Buradan bir ehliyet alalım önce. Şuraya gelmişken ehliyetimizi alalım abi. Motoru kapatalım da çalmasınlar. Kilitleme falan var mı? Kilit. Yakında silah yok diyor. Neyse tamam. Şuradan bir ehliyet alalım hemen. Yine aynı yerde ehliyet alma. Yine dedim yani Y tuşu hemen, evet hazırım. Kaç dolar? iki yüz elli dolar. Buraya gitti. yüz otuz dolar paramız kaldı arkadaşlar. <coughs> Binelim. Motor. Test başla. Ne diyor? yüz elliyi geçme. Hız limiti var mı? Hız limiti. Hız limiti. Hız limitimiz yok. Evet. Yok. Driving teacher'ımız yanımızda. Evet teacher. Sürelim arkadaşlar. Devam edelim videomuza. Arkadaşlar geldik. Ne diyor? Suyu sesini sonuçta görmek için teacher'ı ziyaret etmelisiniz diyor. Girelim. Öğretmenimizi bir ziyaret edelim bakalım canım öğretmenim. <clears throat> Evet, perfect. Ehliyetimiz geldi, hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Ve buradan hemen mesleğimize geçiyoruz abi. İlk mesleğimiz, e, bakacağım şimdi hangi meslekler var daha onu da bilmiyorum ama en yakındakine bir gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, burada trolle diyorsunuz. Aa, şeymiş bu, tamam, A F K'ymış adam. Ben sandım <clears throat> şey, ödemeler bank hesabımıza yatırılır diyor. Bank hesabımız otomatik olarak açıldı galiba. Tamam, aracımıza binelim. Nakliyat başla diyoruz. Nakliyat başla.
C S kırk altı. Kodumuz C S kırk altı. Evet, başladık arkadaşlar. Bakalım işin sonunda ne kadar bize para verecek, ne kadar sürüyor, onu bir e, tartıp biçelim. Yine tekrardan sizlerle olacağız arkadaşlar. Aa, e burada ne yapıyor? Ha, burada şey koyuyor, evet şey koyuyor, aynen aynen kasa koyuyordu. Tamam, videoda yazıyordu zaten. Evet, aldık kasamızı arkadaşlar. Hadi bakalım nakliyatımızı yapalım ve geri dönüş yapalım. Evet arkadaşlar, buraya gördüğünüz üzere teslim ettik. Şimdi geri dönüşümüzü sağlıyoruz ve bakalım ne kadar bize para verecek. Evet arkadaşlar, geldik. Hop, teslim ettik. Bize ne kadar verdi? dört yüz yirmi bir dolar banka hesabımıza yatmış oldu arkadaşlar. Evet, Rodeo R P G şimdi bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla videosu gelecek. Bu sadece ilk videosuydu ve mesleğimi tanıtmak istedim size, ne kadar para verdiğini falan kendim de görmek istiyordum. Şimdi telefon numaramız iki yüz doksan sekiz yirmi sekizmiş. Hesap no falan. Bankada dört yüz yirmi bir dolar. Cüzdanımızda yüz otuz sekiz dolar var. Evet arkadaşlar, Rodeo R P G'nin ilk videosu bu kadardı. Daha fazla Rodeo R P G videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Esen kalın. Bay bay.
Here we go.